Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip. Biliyorsunuz bir dönem Yemen kralı Ebrehe Mekke'yi yıkmak için ordusuyla beraber Mekke'ye doğru gider. Tabi Mekke'ye yaklaştığında ilk önce Mekke'nin etrafındaki bütün develeri toplar. Develeri topladıktan sonra tabi Mekke'ye saldıracak, lakin hazırlık dönemi, hazırlık günleri Abdülmuttalip bunu duyar. Abdülmuttalip Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için geldiğini biliyor. Abdülmuttalip, bakın Abdülmuttalip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha doğmadı. Yani o sene doğacak. Abdülmuttalip Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak için geldiğini biliyor. Ebrehe'nin Mekke'deki develeri toplayıp yani ordusuna kattığını da biliyor. Buna rağmen Abdülmuttalip ne yapıyor? Abdülmuttalip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi gidiyor Ebrehe ile görüşmek için Ebrehe'nin huzuruna çıkıyor. Ebrehe ile karşı karşıya geldiğinde Ebrehe şunu söylüyor. Benim develerimi almışsın diyor. Benim develerimi almışsın. Benim develerimi geri bana iade et. Onların sahibi benim. Develerimi bana iade et deyince Ebrehe diyor ki ben Kabe'nizi yıkmak için geldim. Bu sizin Allah'ın evidir dediğiniz bu Kabe'yi yıkmak için geldim. Kabe'nizi yıkmak için geldim. Sen bana develerden bahsediyorsun deyince Abdülmuttalip şunu der. Evet, ben develerden bahsediyorum. Develerimi istiyorum. Çünkü develerin sahibi benim. O Kabe'nin sahibi ise Allah'tır diyor. Bakın o Kabe'nin o Kabe'nin sahibi ise Allah'tır. Yani Abdülmuttalip Allah'ı biliyor. Abdülmuttalip Allah'ı biliyor. Lakin Allah'ı bilmesi kendisinin Müslüman olması için yeter, yeterli olmuyor. Allah'ı biliyor, Allah'ı biliyor. Lakin Allah'ı bilmesi kendisinin Müslüman olması için yeterli olmuyor. Diyor ki o Kabe'nin sahibi var. O Kabe'nin sahibi Allahu Azze ve Celle. Bu develerin sahibi de benim. Bana develerimi iade et. O Kabe'nin sahibi de Allahu Azze ve Celle. Allahu Subhanahu ve Teala evini, Kabe'sini, mescidini bir şekilde müdafaa edecektir. Lakin bakın yani benim demek istediğim şu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip Allah'ı biliyordu. Allah'ı biliyordu. Alemlerin Rabbi olduğunu biliyordu. Lakin Müslüman değildi. Yani Allah'ı bilemediğinden dolayı Müslüman değildi. O yüzden bunu anlamalıyız. Allah'ı bilmek bir mesele, Allah'ı birlemek ikinci bir mesele. Evet, belki Allah'ı bileceğiz. Allah'ın işte kainatı idare ettiğini, hayatı ve ölümü verdiğini, rızkı verdiğini, yarattığını, ondan sonra evet Allah'ı tanıyacağız. Lakin Allah'ı tanımak ile beraber Allah'ı birlememiz gerekiyor. İbadetlerimizde, dualarımızda ve herhangi e, ibadet olursa olsun ibadetlerimizde Allah'ı birlememiz gerekiyor. Ve ancak bu şekilde, eğer ki bu şekilde davranırsak, ancak bu şekilde yani yaparsak Allahu Azze ve Celle'nin rızasını kazanmış oluruz ve Müslüman olmuş oluruz.